Merhaba, Emrah Demir ben. İstanbul Üniversitesi Kimya Bölümü mezunuyum. Yüksek lisansımı İstanbul Teknik Üniversitesi'nde tamamladım. Doktora çalışmalarımı ise Almanya'da Dresden Teknik Üniversitesi'nde gerçekleştirdim. Türkiye'ye dönüş sonrasında da 2 yıl süreyle Gebze Teknik Üniversitesi'nde şarj edilebilir bataryalar konusunda doktora sonrası çalışmalarımı gerçekleştirdim. Halihazırda ise tenmak Bor Araştırma Enstitüsü Hidrojen Teknolojileri Laboratuvarı'nda araştırmacı olarak görev yapmaktayım. Hidrojen H sembolüne sahip atom numarası 1 olan doğadaki en hafif element olarak bilinmektedir. Kimyasal elementler ailesinin en basit üyesi olan hidrojen renksiz, kokusuz ve tatsız olup yanıcı bir gazdır. Bunun haricinde hidrojen evrende en çok bulunan element olup evren kütlesinin yaklaşık %75'ini oluşturmaktadır. Bunun yanında hidrojen evrenin en temel enerji kaynağı olup güneşin enerjisi de hidrojenin nükleer füzyonu sonucu elde edilmektedir. Hidrojen güneş, rüzgar, doğalgaz ve benzin gibi farklı enerji kaynaklarından farklı yöntemlerle üretilebilmektedir. Bunlar doğalgazdan buhar reformasyonu, suyun elektrolizi, kömürün gazlaştırılması, hidrokarbonların kısmi oksidasyonu, suyun parçalanması ve fotovoltaik yöntemler olarak sıralanabilir. Hidrojen dünyada doğal olarak hidrojen gazı formunda bulunabiliyor mu? Hayır. Hidrojen metal olmayan diğer elementlerle bileşik oluşturma eğiliminde olduğundan su veya bazı organik bileşikler olarak bulunmaktadır. Dolayısıyla hidrojen gazı dünyada doğal olarak bulunmamaktadır. Hidrojenin kullanılabilmesi için diğer elementlerden ayrıştırılması gerekmektedir. Şu anda Hidrojen Teknolojileri Laboratuvarındayız. Daha önce cevapladığım üzere hidrojen farklı enerji kaynakları kullanılarak farklı yöntemlerle elde edilmektedir. Hidrojenden enerji eldesi ise hidrojenin yakıt piline beslenmesi sonucu elektrik üretilmesi veya hidrojenin direkt olarak yakılması ile gerçekleşmektedir. Hidrojen çoğunlukla doğalgaz ve kömür gibi fosil yakıtlardan elde edilmektedir. Aynı zamanda da su, güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından da elde edilmektedir. Dolayısıyla hidrojenin yenilenebilir bir enerji kaynağı olup olmadığı kullanılan kaynağa göre değişiklik göstermektedir. Hidrojen öncelikle temiz bir enerji kaynağıdır ve hidrojenden yüksek verimde enerji elde edilmektedir. Hidrojenin yanma enerjisi ise aynı ağırlıktaki doğal gaz ve benzine göre daha fazladır. Hidrojen gazı depolanabilir ve taşınabilirdir ve bunun yanında diğer enerji türlerine de dönüştürülebilme özelliğine sahiptir. Hidrojen gazı ayrıca zehirli değildir ve insan sağlığına ve çevreye de zararsızdır. Hidrojen ilaç, kimya, metalürji, petrol, elektronik ve gıda endüstrilerinde önemli bir ham maddedir. Dünyada üretilen hidrojenin %95'i amonyak ve metanol üretim tesisleri ile petrol rafinerilerinde tüketilmektedir. Yakın bir gelecekte ise Hidrojenin yakıt olarak araçlarda ve uçaklarda ve güç sağlayıcı olarak ise ofislerimizde ve evlerimizde kullanılacağı düşünülmektedir. Günümüzde hidrojen teknolojileri konusunda yapılan çalışmalar ağırlıklı olarak yakıt pilli araçlar üzerine yoğunlaşmaktadır. Bir yakıt pilli araç bir elektrik motoruna güç sağlamak için küçük bir pil veya süper kapasitör ile birlikte yakıt pili kullanılan bir elektrikli araç olarak tarif edilebilir. Araçlardaki yakıt pilleri genellikle havadan gelen oksijen ve sıkıştırılmış hidrojeni kullanarak elektrik üretmektedir. Halihazırda görmek olduğunuz ise ticari bir yakıt pilidir. Yakıt pilli araçlar sadece su ve ısı açığa çıkardıkları için sıfır emisyonlu araçlar olarak da tanımlanmaktadır. Halihazırda dünyanın önde gelen araç üreticileri yakıt pilli araçlarında hidrojeni basınçlandırılmış tanklarda depolamaktadır. Hidrojen teknolojileri laboratuvarında yapılan çalışmalarda ise sodyum bor hidrür hidrojen gazı depolama aracı olarak veya doğrudan yakıt olarak kullanılmıştır. Hidrojen gazı zehirli bir gaz değildir. Fakat yüksek alevlenme hızına ve geniş tutuşma aralığına sahip olduğu için yanıcıdır. Ayrıca hidrojenin hafif olması ve düşük molekül ağırlığına sahip olması sebebiyle hızlı bir şekilde yayılma özelliğine sahiptir. Hidrojen gazı genellikle yüksek basınçlı hidrojen tanklarında depolanmakta olup karbon fiberli kompozit tanklarında depolandığında bahsi geçen güvenlik riskleri minimuma inmektedir. Hidrojen enerjili araçlar 500 kilometre civarında menzil kabiliyetine sahip olup bu değer elektrikli araçlardan daha fazladır. Depolanan hidrojenin tükenmesi durumunda da 3 dakika gibi kısa bir sürede tekrardan doldurulması mümkün olmaktadır. Fakat elektrikli araçlarda bataryanın tükenmesi durumunda bataryanın tekrar şarj edilmesi en iyi durumlarda bile yaklaşık 1 saati bulabilmektedir. Ancak kısa sürede şarj etmek için yüksek akım yoğunlukları gerektiğinden aküler kısa sürede tükenmektedir. Ayrıca hidrojenli araçlar elektrikli araçlara göre daha ucuz ve hafiftir. Hidrojen Teknolojileri Laboratuvarı bünyesinde başta TÜBİTAK MAM olmak üzere üniversiteler ve özel sektör ile hidrojen ve yakıt pilleri konusunda çeşitli işbirliği projeleri gerçekleştirilmiştir. Bunlardan bir tanesi laboratuvarımız ve TÜBİTAK MAM Kimya Enstitüsü tarafından gerçekleştirilen sodyum bor hidrür pilot üretim tesisinin kurulmasıdır. Laboratuvarımız bünyesinde gerçekleştirilen faaliyetlerden bir diğeri de sodyum bor hidrürlü yakıt pillerinin geliştirilmesidir. Bu kapsamda gerçekleştirilen iki farklı projede 100 watt ve 1 kW gücünde doğrudan sodyum bor hidrürlü yakıt pilleri geliştirilmiştir.
Sonrasında yakıt pilleri konusunda yıllar içerisinde kazanılan bilgi ve birikim doğrultusunda sodyum bor hidrürlü yakıt pilli araçların geliştirilmesi ve elektrikli araçlarda menzil arttırılmasına yönelik değişik projeler gerçekleştirilmiştir. Gerçekleştirilen bir başka projede ise insansız hava aracı üzerinde sodyum bor hidrür temelli hidrojen üretim sistemi ile uygun yakıt pilinin tasarımı, geliştirilmesi ve üretilmesi çalışmaları gerçekleştirilmiştir. Halihazırda yürütülen bir başka çalışmada ise tamamen yerli olarak üretilmiş bir elektrikli araca 10 kW kapasiteli yakıt pilinin entegre edilmesi ve menzil arttırma çalışmaları devam etmektedir. Yürütülen bir diğer projede ise bor katkılı grafen anot malzemelerinin lityum iyon bataryalarda kullanımı konusundaki çalışmalarımıza, laboratuvarımıza devam etmekteyiz. Evet genç arkadaşlarım, son olarak sizlere Jules Verne'in 1874 basımı Esrarlı Ada kitabında daha o yıllarda hidrojenin öneminden bahsettiği o kısa bölümden bir anekdot aktarmak istiyorum. Suyun bir gün yakıt olarak kullanılacağına, hidrojen ve oksijenin tükenmez bir ısı ve ışık kaynağı sağlayacağına inanıyorum. Bir gün vapurların ve lokomotiflerin kömür odaları kömür yerine bu iki gazla depolanacak ve büyük kalorifik fırınlarda yanacak. Su geleceğin kömürü olacak.